Analiz videomuza hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce Aşk Mantık İntikam dizimiz asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin. Aynı fikirde olan kaç kişiyiz hep birlikte görmüş olalım. Ozan bu sefer Esra'ya çok kızdığı için üzerine gitmekle kalmayıp sırf Çınar'la yakın olduğu için Esra'yı şirketten göndermek isteyecek. Ama bu o kadar da kolay olmayacaktır. Çünkü Esra şirkette başarıyı yakalamış, başta Çağla da olmak üzere herkesin gözüne girmeyi başarmıştır. Ozan'ın sürekli bir bahane bularak Esra'yı göndermeye çalışması Esra'nın gözünden kaçmayacak. Esra'nın bunu fark etmesi üzerine Ozan'a inat daha da şirkette kalma çabasına girecek ve çok çalışacak. Ozan Çağla'nın kendisine olan duygularını bildiği için Esra'yı kıskandırmak için Çağla'ya yakın olacak. Ama Ozan fark etmese de bu sefer Çağla ona daha da bağlanacak. Bir yandan Çağla, diğer yandan Esra. Ozan artık ne yapacağını bilemeyecek hale gelecektir. Analiz ve tahmin videomuzun sonuna geldik. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.